Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Salı Pazarı'ndan herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün horozibi ile açıyoruz. Pembesi var, kırmızısı var, turuncusu var, sarısı var. Renklerimiz muhteşem arkadaşlar. Dış mekan bitkisidir horozibi. Tohumundan dökülürse seneye tekrar çıkar arkadaşlar. Burada e, sarkan petunyaların fideleri var arkadaşlar. Renkleri var. Burada e, gelin damat eski çiçeklerden var. Burada çelebilerimiz var, dış mekan bitkisi. Burada kelebek cananlarımız var arkadaşlar. Burada renkleri var. Şöyle muhteşem sürmeli sürmeli. Allah'ım ya Rabbi ne güzel yaratmış. Muhteşem renkler. on dörtlük saksıda e, kelebek cananlar arkadaşlar elli. Şöyle göstereyim renklerini. Şöyle göstereyim. Muhteşem arkadaşlar. Burada e, kamelyamız var. Büyük saksı yüz altmış arkadaşlar. Şöyle geçelim. Burada fesleğenlerimiz var. Kırk budak. Mis gibi kokuyorlar. Allah'ım yarabbim. O kadar akıllı bir bitki ki dokunmadan e, kokusunu belli etmiyor. Aslan ağızlarımız var. İpeklerimiz var. Muhteşem bir koku. Muhteşem, muhteşem. Burada e, renklerimiz var. Sarısı, turuncusu, pembesi, kırmızısı, beyazı, ipeklerimiz mevcut. Burada kurdele çiçeklerimiz var. İç mekan bitkisi. Burada on bir ay çiçeğinin fidesi var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada para çiçeklerimiz var. Burada sardunyalarımız var. Sakız sardunyalarımız var. Burası kırk arkadaşlar. on dörtlük saksıda sardunyalarımız kırk efendim. on dörtlük saksıdaki sardunyalarımız kırk lira arkadaşlar. Şöyle renklerini göstereyim. Burada alaca benjaminimiz var. iki yüz elli. Ee, büyük benjaminimiz var. Koyu yeşil üç yüz yirmi. İthal kılıcımız dört yüz elli. Patos sarmaşığımız var iki yüz elli. Yani büyük saksılar değişiyor çiçekler. Şöyle göstereyim. Burada on dörtlük saksıda dalyalarımız var. İzmir güllerimiz. Bunlar elli arkadaşlar. Muhteşem renkler. Muhteşem. Şöyle göstereyim. Şöyle bunlar elli arkadaşlar. Burada reyhanlarımız var. Yine gelin damadımız var. Burada Hüsnü Yusuf Alman karanfili deriz. Çin karanfili. Burada ıtırlarımız var arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Burada yeni yine cam güzelimiz var. Şöyle göstereyim. otuz beş. İthal güllerimiz, kalanşolarımız elli. Şöyle göstereyim. Tül çiçeğimiz var kırk beş. Spatimiz var şöyle yüz kırk arkadaşlar. Bu güllerimiz ithal büyükler yüz. Burada iki tür menekşe var yani marka. Dilan markası otuz beş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu taraf otuz beş. Bu taraf otuz arkadaşlar.
Burada e, ateş çiçeklerimiz var. Dış mekan. Yerli karanfillerimiz var. Kokulu eski sarkanlardan. Renkler belli değil arkadaşlar. Gazanyamız var burada. Dış mekan. Burada aşı kaktüsümüz var. Şöyle göstereyim. Muhteşem şöyle. Bu iki yüz arkadaşlar. Angolenolarımız iki yüz. Bu minyatür orkidelerimiz yüz elli. Antaryumlarımız iki yüz elli. Şöyle göstereyim efendim. Zamiyamız var. Burada orkide tek dallarımız iki yüz yirmi, çift dallarımız üç yüz on arkadaşlar. Şöyle burada kelebek cananlarımız, büyük saksılar var yüz. Burada hosteslerimiz var. İpeklerimiz var. Fesleğenlerimiz var. Petunyalarımız var arkadaşlar. Burada minelerimiz, vapur dumanlarımız var. Ortanca ithallerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sarı e, yılbaşlarımız var. Küpeli fidelerimiz var. Şöyle göstereyim. Gelin mumu eski çiçeklerimizden var. Domateslerimiz, aslan ağızlarımız. Küpelilerimiz şöyle gösterelim arkadaşlar. otuz beş. Şöyle karanfillerimiz otuz beş. Kokuludur. Şöyle gösterelim. Burada para çiçeğimiz var. Yerli e, kalanşolarımız var. otuz beş. Yerli, yerli güllerimiz var. otuz beş. Şöyle göstereyim. Bunlar yerli gül. Şuradan kaktüslere geçelim. beş buçukluk saksıdaki kaktüsler, sukulentler yirmi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bebek patisi var. Çoğu bitkiler artık tomurcuklandılar. Şöyle göstereyim. Hemen hemen çoğunun tomurcuğu var arkadaşlar. Burada e, ithal sümbüllerimiz var. Çoğu çiftli açar arkadaşlar. Şöyle görürseniz. yirmi. Bu da sarı kızlarımız var. otuz beş. Şöyle göstereyim begonyalarımıza. Çınar sardunyalarımız yetmiş beş. Burada ciğerlerimiz var. Ciğerler otuz beş. E, dokuzluk saksıdakileri şöyle şunlar otuz beş arkadaşlar. Bu yılan kaktüsleri. Şöyle e, yılan kaktüsü, ondan sonra leş kaktüsü, şu kare saksılar yirmi beş. Falçatalar otuz beş arkadaşlar. Maviş yerli elli. Buradaki atlaslarımız dokuzluk saksıda yüz on arkadaşlar. Ee, kaleke dua çiçeğimiz doksan, mum çiçeklerimiz altmış beş, e, haseki küpelerimiz otuz beş, açelyalarımız elli. Burada e, pembe gül sardunya var. Şöyle göstereyim beyazı. Bunlar yüz seksen arkadaşlar. Yıldız sardunyamız, şey evet, yıldız sardunyamız yetmiş beş.
Burada begonvillerimiz var. Dış mekan. Şöyle göstereyim. Burada katmerli petunyalarımız var. Bundan önceki videodaki e, torbalar on lira arkadaşlar. Bu taraf on beş lira, bilginiz olsun. Yerli gardenyamız kırk beş. Askılı petunyalarımız elli. Yerli ortancalarımız kırk beş. Fırçalarımız elli. Şöyle e, ada çaylarımız var kırk beş. Burada rozetlerimiz var. Burada askılı küpemiz var altmış. Askılı sardunyamız altmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada mavi çim, Osmanlı çimlerimiz var. Şakayıklarımız var. Europslarımız var. Leylaklarımız, sarmaşık güllerimiz, yaseminlerimiz. Isparta artık şöyle açmaya başlamış. Burada bodur karanfillerin fideleri var arkadaşlar. Buralara on beş, ortancanın fidesi on beş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada kokulu beyaz gülümüz var. Koyu pembe gülümüz var. Muhteşem. Burada karanfil gülümüz. Burada yediveren güllerimiz. Ha tamam ablacığım. Burada jelibon dikensiz beyaz gülümüz var. Burada sihirbazlarımız var. İki adet kaldı. Sarmaşık beyazımız, kırmızımız, sarımız. Isparta pembemiz şu anda kalmamış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.